Kuzu incik uzun pişmesiyle meşhur olan ama piştiğinde de tadına doyulmayan bir lezzet oluyor. Fissler düdüklü tencere sayesinde bu inciği böyle kemiğinden ayrılıp lif lif tandır gibi olacak şekilde pişireceğiz. Hem de 30 dakikada olacak. 4 tane inciklerim var, soğanım var, sarımsağım var, biberiyem var. Etin kokusunu birazcık hafifletsin diye kerevizim. Burada gördüğünüz tarçın, muskat, 4 renk karabiber, karanfil ve yeni baharım var. Onun haricinde pekmezim, sirkem ve tabii tuz karabiberlerim var. Artık pişirmeye başlayabiliriz. Seçtiğim tencerede tabanı yayvan olan Fissler 4 litrelik düdüklü tencere. Burada önemli olan o kemiğinden ayrılan eti yapabilmek için etin ilk başta yüzeyinin bol bol ateş görmesi. Onun için ocağın altını açıyorum. O bir taraftan ısınırken inciklerimi daha da lezzetlendireceğim. Şimdi bunu önüme alıyorum. Bu kuzu kokusu diye Antep'in böyle almacı pazarında satılan o farklı baharatların karışımı. Buna aynı zamanda 2 çorba kaşığı kadar da un ekliyorum. Bu arada inciklerim kupkuru. İyice eti yıkadıktan sonra peçeteyle güzelce kurulamanız lazım. Etime böyle güzelce yediriyorum. Aynı zamanda bu un onun dışındaki çıtırtısını arttıracak ve biraz da o suyunu helmelendirecek, yoğunlaştıracak. Zeytinyağımı alıyorum. Tenceremin içerisine böyle bütün tabanını yağlayacak kadar döküyorum. Bu inciklerin bir de üzerine şöyle her birine birer tane biberiye dalı böyle ekliyorum. Daha da yakışıklı bir hale getiriyorum. Böyle biberiye dalını iyice kemiğin ucundan doğru içeriye itmek gerekiyor. Şimdi her tarafının mühürlendiğinden emin oluyorum. Mühürlediğimiz zaman bütün etrafını dağlamış, böylece içindeki suyu pişerken dışarıya vermemesini sağlamış oluyoruz. Evet, soğanlarımızı koyuyoruz. Şimdi bir başta sarımsağım var. Dikkatlice böyle ortadan ikiye kesin. Bunlar böyle dağılmadan tencerenin bu lezzetini iyice içerisine alabilmesi için şöyle tencerenin altını bu sarımsakla sıyırıyorum. Ayrıca kereviz de koyuyorum. Kalan unu ve baharatlarını da içerisine koyuyorum. Onlar da böyle bir kavrulsunlar. Unu kavurunca onun böyle lezzeti artacak. İçine koyduğum su da koyu koyu bir su olacak. Etlerimiz artık geri girebilir. Bunları böyle yerleştiriyorum.
Son dokunuş olarak birazcık sirke, birazcık pekmez koyacağız. Refika ne alaka diyebilirsiniz pekmez. Pekmez bir hem yumuşatıyor hem de böyle çok güzel bir parlaklık ve lezzetli de bir parça tatlılık veriyor. Biraz da sirke koyacağım. 2 çorba kaşığı kadar. Sirke de aslında eti çürüttüğü için o da yumuşatıyor. Minimum seviyesini birazcık geçene kadar su ekliyorum. Bunda bir parça tatlılık da olduğu için tuzunu birazcık bol koymak gerekiyor. Artık bunu da koyunca şöyle bir son bir çeviriyorum. Etim hadi gel beni ye diyor şimdiden. Düdüklü tenceremi kapatıyorum. İkinci seviyede, yani et olduğu için güçlü bir basınca ihtiyacı var. Yaklaşık 119 dereceye çıkacak. Bu şekilde 30 dakika pişecek. Düdüklünün mantığı şu. Önce içindeki oksijeni ve su buharını attıktan sonra düdüklü kendini kapatıyor. Ve içerisindeki altındaki o su iyice buharlaşıp yoğunlaşıyor. O yüzden 100 derece değil 119 derecede 3 saat, 3,5 saatte ancak pişip kemiğinden ayrılmaya çalışacak olan incik 30 dakikada mis gibi olacak. Hemen gördüğünüz gibi yeşil diske geçti. Bunu ocağımın neredeyse mum alevini gibi olan tarafına alıyorum. Evet, böyle 30 dakika pişecek. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. İnciğim 30 dakika usul usul güzelce pişti. Artık bunun buharını alma zamanı geldi. Ocağımın altını kapatıyorum. Böyle gayet güzel bir şekilde buharını dışarı çıkarıyorum. Artık açılıyor. Gördüğünüz gibi içinin ne kadar lif lif olduğunu böyle görebiliyoruz. Şöyle incikleri yerleştiriyorum. Pideyle bandıra bandıra yiyebileceğiniz bir ziyafet oldu. Böyle lif lif, tandır gibi kuzu incik en kallavi misafirde zevkle, keyifle ikram edebilirsiniz. Bu da benim ahçı payım. Gerçekten çok iyi.